olsun hocam inşallah. En inşallah. Hocam. Efendim? Efendim? Tabii yani. Tabii Hava almaması gerekiyor. Öyle tabii mi? Tabii ki. Abi şunu da çiğneyelim. Çiğnemedi. de Sonra da, çiğne çiğne çiğnen. da çiğneyelim. Çiğnemedi. Çiğne Çiğnemedim abi. Efendim? Evet hocam. Duygularınızı ya yani alabilir miyim? Yağışlı olacak. Bunlar güzel olacak. Evet. Tam fidan dikim mevsimindeyiz şu anda. Aksaray'ımızda uzun süredir bir kuraklık yaşıyoruz. Bir haftadır bütün camilerimizde beş vakit namazın arkasından din görevlilerimiz tarafından yağmur duaları yapılıyordu. Allah'a hamdolsun çarşamba günü Aksaray'ımız özlediği, beklediği yağmura ulaştı. Hem şükür mahiyetinde hem de bu rahmetin, bereketin devam etmesi için bugün halkımızın, öğrencilerimizin, personelimizin katılımıyla duamızı, kavli duamızı fiili duayla da birleştirelim. İstedik, fidandik, dua et sloganıyla yeni bir etkinlik, bir proje başlattık. Cuma namazı çıkışında daire amirlerimizin katılımıyla, personelimizin, öğrencilerimizin katılımıyla Aksaray'ımızda sağlık ormanında bugün fidanlarımızı ekiyoruz, dikiyoruz buraya. Biraz önce de duamızı yaptık. Rabbim hem bu diktiğimiz fidanları inşallah en güzel şekilde yeşersin, büyürsün, yeşil aksarayımıza, yeşil aksarayımıza bir katkı olsun. Hem de bunların hatırına, hürmetine, başta aksarayımıza, tüm beldemize, ülkemize, milletimize inşallah hayırlı, bereketli yağmurlarını devam etmesin. Bizleri yağmursuz, zahmetsiz bırakmasın inşallah. İnşallah İnşallah. Evet, Abid Bey, e, Aksaray Orman Şube Müdürü olarak e, bu, bu yıl güzel etkinlikler yaptırıyorsunuz. Neler söylemek bu, istersiniz? Bu mübarek günde, Sayın Müftü'nün de e, söylemiş olduğu gibi e, inşallah yağışın az olduğu bu dönemde etmiş olduğumuz dualarla dikilmiş olan bu fidanların yüzü hürmetine inşallah yağışımız daha bol olacak. Bereketimiz daha çok olacak. Diktiğimiz fidanlar geleceğe nefes olmaya devam edecekler. Umarım e, önümüzdeki Cumartesi pazar yağış yönünden bol bir yağışımız olur ve bu havzada dikeceğimiz fidanları ondan sonraki hafta biz de dikmeye başlayacağız. Ee, geleceğe nefes olmak adına her zaman ağaç dikmeye devam. Teşekkür, ederim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Allah. Hayırlı olsun. Bizim Kur'an da geliyor herhalde. yani bayağı Hocam kolay gelsin. Eyvallah. Bu güzel etkinlikte siz de yer aldınız. Duvarlarınız var. Ee, neler söylemek istersiniz inşallah? Topraklarımızla buluşan bu fidanların inşallah en kısa zamanda hayat bulması, Memleketimize, milletimize can olması, kan olması, bereket olması, rahmet olması ile bu temennilerle dikiyoruz inşallah bu fidanlarımızı. İnşallah geleceğe e, ümit olarak, geleceğe bir hayat olarak devam edecektir. Ben bütün vatandaşlarımızı, bütün cemaatimizi buraya gelip bir fidan dikmelerini, en azından bir fidan dikmelerini istiyorum. Herkes Teşekkür ederim. Şu reçeteyi onu kırınlar mı? Herhalde. Durasa gelip. Hadi gel.